10 numaralı grafiği de arkadaşlar verirse bu bana ilginç geldi. Ortalama primler demişsiniz. Yeni Zelanda, Meksika, Japonya, Kaliforniya ve Tayvan'da bizim aramızdakini herhalde mukayese etmişsiniz.
Evet.
Bu biz düşük müyüz, onlar mı düşük anlamak zorunda.
Biz onlardan çok daha düşük.
Öyle mi?
Çok daha düşüğüz. Ama bizde montanlar çok yüksek. Yani demek istediğim %60'ını sigortalarsanız yani riski çok iyi dağıtıyorsunuz. O ister istemez bir miktar düşürüyor primleri. Bir de Türkiye'de muafiyet %2'dir. Kaliforniya'da %15'ten başlar muafiyet.
Ha, bayağı yüksek muafiyet.
Bayağı, bayağı yüksek muafiyet. O bakımdan hakikaten bugün tüm dünyada DASK yani uluslararası düzeyde tanınan, bilinen ve birçok ülke tarafından kopyalanmaya çalışan bir sistem oldu.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim efendim, rica ederim.
Yani gerçekten hap şeklinde bir bilgileri paylaştınız hem bizle hem izleyicilerle ve kırmazsanız arada bir tekrar katılırsanız biraz daha bu konuşmaları, sohbetleri biraz daha yelpazeyi genişletiriz diyorum.
İnşallah seve seve, seve seve. Tabii rica ederim yani.
Ağzınıza sağlık hocam.
Siz de o kadar güzel sualler sordunuz ki çok teşekkür ederim efendim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, eksik olmayın.